Merhaba arkadaşlar. Bugün Goblin Mine yepyeni bir oyun. GOBLINX. Arkadaşlar oyunumuz çok güzel, yepyeni bir oyun. Hep birlikte oyunu bakıp inceleyelim. Tabii isteyenler isteyenler gelip bakabilirler. Mine yepyeni bir oyun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuz burada. Goblinler para kazanıyor. Maden kazarak oyunu oynuyorlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz Goblinlerle alakalı yine tıpkı Goblin Mine Game'de olduğu gibi, Telegram botunda olduğu gibi yepyeni bir oyun. Ee, oyunda Goblinler maden kazarak coin elde ediyor. Bu coinlerden de daha sonra gerçek paraya çevirebiliyoruz. Tabi oyunumuz çok yeni. Daha bir ya da iki gün oldu oyun açılalı. Ee, yaklaşık olarak yirmi bin tane coin'imiz bir dolar ediyor arkadaşlar. Şu an oyunda bin ya da bin beş yüz kişi aktif. Söylediğim gibi çok yeni bir oyun. Ee, Telegram üzerinden takip edebiliyorsunuz. Ama tabii e, şu an Telegram üzerinde oynanmıyor. Şu an öyle bir bot yok. Sanırım yakında böyle bir botla çıkarırlar. E, oyuna baktığımızda Mine bölümünde yeni madenlerimiz var. Tabii hepsini tek tek e, sırayla satın alıyoruz. İlk madenimizde günde sadece bin tane coin veriyor arkadaşlar. Sadece bin tane. İkinci madende beş bin coin veriyor günde. Ama tabii hepsi de e, belli bir fiyata dayalı.
Daha sonra goblinlerimiz var. Farklı farklı goblinler var. Gördüğünüz gibi. İlk goblinimiz, ben ikinci seviyeye çıkardım bu goblini ama e, sadece günde altı tane coin veriyor arkadaşlar. Tabi bu da hiçbir şey değil. Tabi ileriki zamanlarda daha iyilerini almak istersek bu da tabi bizlere kalmış. İlk coin'imiz günde normalde dört tane veriyor. Daha sonra altı tane veriyor. İkinci seviyede ikinci coin'imiz yine altında yazıyor. dört tane veriyor günlük. Üçüncü coin'imiz, üçüncü goblinimiz on iki tane veriyor. Ve ben şu an şu goblini aldım arkadaşlar. Ee, yaklaşık olarak üç bin coin'di. Tabi bu da e, bana yaklaşık olarak dokuz sekiz yüz ya da dokuz yüz tane coin veriyor. Eğer ki ben yükseltirsem ikinci seviyeye bin dört yüz tane verecek günlük. Tabi e, yaklaşık olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane goblin var. yedi, sekiz olması gerekiyor. E, hepsinin bana toplamda saatlik verdiği otuz dokuz coin, günlük dokuz yüz otuz yedi coin, aylık yirmi dokuz bin coin veriyor şu an için arkadaşlar. Tabi bunları yükseltmek bizlerin elinde. Oynayarak, yeni goblinler, yeni madenler açarak bunları yükselteceğiz arkadaşlar. Ardından tabi transport bölümü var. Goblin Man Game oynayan arkadaşlar bilirler. Aynı şekilde e, ilk başta gördüğünüz gibi bir el arabası var. Daha sonra daha kalitelisi var. Bu da gitgide seviye atlatarak yükseliyor. Ama tabi e, şu an için bence bu ideal bir sayı. bin tane. Çünkü e, bugün bir günde dokuz yüz tane verdiğine göre bir günde zaten bu dolmaz arkadaşlar. O yüzden de önemli değil o kadar da. Çünkü ben şu an için böyle daha yeni başladım oyuna. Bugün, bugün başladım. Şu an için tam dokuz yüz otuz tane coin veriyor bir günde. Yani yarın yine girsem bana bin tane çıkarmayacak. Ama yine de önemli değil. Yani diğeri zaten e, bin coin istiyor. iki bin beş yüzlük kapasitesi olana. Bence şu an için hiçbir gerek yok. Oyunu farklı e, coin borsalarında oynayabiliyoruz. Diğer coin borsalarından e, buraya coin atabiliyoruz arkadaşlar. Tabi bu herkesin kendi isteğine kalmış. İsteyen atar, isteyen atmaz. Daha sonra oyundan kendi borsalarımıza para atabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Binance'de gördüğünüz gibi yirmi bin tane coin olduğunda bir dolar veriyor arkadaşlar. Tabii şu gördüğünüz de onların kendi e, coin'in parası. B E P yirmi. Tabii arkadaşları da tavsiye ederek, arkadaşlarınıza da oyunu tavsiye ederek referans referans kodlarıyla da tabii daha fazla arkadaş çekerek, daha çok kişiye ulaşarak, daha büyük bir oyun sistemi yaparak kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ayarlar bölümünde hangi borsaya para yatırıyorsanız ya da hangi borsadaysanız orayı kaydetmeniz yeterli oluyor. Tabii oyun yeni olduğu için ben tavsiye etmiyorum şu an için. Çünkü zaten bir ayda bunu veriyorsa ki oynadıkça kazanacağımıza göre bu belki de birkaç gün içinde daha da artacak. Bu bizlerin oynama şeyine bağlı. İleride belki bir hafta iki hafta sonra oynadığım coin'i kaydedip ona göre kazanabiliriz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi kırk bir yüz on iki tane coin kastı arkadaşlar. Toplamda iki yüz on iki tane. yüz on iki tane normal ben coin kastım. yüz tane de burada Telegram botundan aldım. Toplamda yüz on iki oldu. Arkadaşlar verdiğim e, aşağıdaki açıklamadaki linkten kaydolursanız referans linkinden beş bin tane coin veriyor arkadaşlar. Tabi bu genelde her oyunda verdiği bir e, coin.
Sizler de benim gibi bu oyuna yeni başlıyorsanız hep birlikte oynayalım ve hep birlikte kazanalım arkadaşlar. Umarım sizler de e, benim gibi bu oyundan zevk alırsınız. Tabii ben Goblin Mine Game oynuyorum. Şu an o oyun e, güncelleme aşamasında ve oyun çok hoşuma gidiyor. Goblinlerle alakalı bir oyun olduğunda ki çok değişik ve çok güzel oyunlar. Umarım sizler de oynar ve e, oyunu seversiniz. Evet, gördüğünüz gibi toplamda yüz tane goblin vermiş arkadaşlar. Yani demek istediği seviye atlatarak alabileceğiniz goblinler. Gördüğünüz gibi bayağı bir e, para istiyor. Tabii ilk başta, ilk oyuna başladığımız zaman bunlar zor olabilir. Zordur biliyorum. Ama ileriki zamanlarda hep birlikte bunu çoğaltabiliriz arkadaşlar. Günlük gördüğünüz gibi yirmi tane diyor. on altı tane coin veriyor günlük. Çok düşük gözüküyor. Tabii kaç e, kaç seviyeye kadar yükselecek hiçbir fikrim yok ama şu an ikinci seviyede yüzde yirmi diyor. Ama bu arkadaş da hiç e, satın almadığım halde satın aldıklarınızda bile birinci seviyede yüzde yirmi diyor arkadaşlar. Bu benim e, ilk oyun videom. Goblin diğer Telegram botunda da birçok oyunda oynuyorum ama ilk oyun videomu atıyorum. Hepiniz de umarım e, benimle birlikte oynar ve benimle birlikte kazanırsınız arkadaşlar. Umarım hep birlikte bir şeyler yapabiliriz. Oyunumuz bu kadar. Sanırım daha fazla oynayarak, daha fazla kazanarak, daha fazla kasarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tabii bunlar, bu tür oyunlar bizlere e, çok fazla bir para getirisi olmayacağını ben de biliyorum. Ama hani akmasa da damlar derler arkadaşlar. Onun gibi akmasa da damlayacak. Sadece bu oyun değil, birçok oyunda olduğu gibi hep birlikte e, oynayıp hep birlikte azar azar kazanacağız.
Ve umarım sizler de bu oyun, bu videoyu benimle birlikte oyuna başlayarak benimle birlikte bu oyunu oynarsınız. Gördüğünüz gibi oyunumuz burada goblinler, ilk önce goblin açıyoruz, daha sonra e, maden kazıyoruz, daha sonra tabii onları e, transport ediyoruz ve en son hangi coin borsasında listelemek istiyorsak o coin borsasında listeliyoruz. Oraya yatırıyoruz paralarımızı ve hep birlikte kazanıyoruz. Bunlar sizin ve benim hep birlikte kazanabileceğimiz oyunlar arkadaşlar. Umarım hepiniz de benim gibi bu oyunu oynar ve kazanırsınız. Şimdiden hepinize oyuna bakan, video izleyen ve oyun oynayan herkese teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.